İris notalarıyla baş döndüren 5 parfüm. L'Homme Intense, iris notasının en temiz ve en şık hali. Pudramsı ama asla kadınsı değil. Düzenli, maskülen ve güven veren bir aura yaratıyor. Ofisten geceye çok rahat taşınan bir karakteri var. Bu koku, çok temiz ve çok kaliteli kokuyorsun iltifatının net karşılığı. Accento Viola, irisi daha modern, daha parlak bir şekilde sunuyor. Çiçeksi ama elit, yumuşak ama çok pahalı hissettiren bir aura var. Unisex yapısıyla herkeste farklı ama her zaman sofistike duruyor. Bu koku, iris notasını sanatsal bir seviyeye taşıyor. Red Shield, irisi daha koyu, daha derin bir çizgide sunuyor. Baharatlı dokunuşlarla birleşince lüks ve güçlü bir duruş ortaya çıkıyor. Ten üzerinde ağır başlı ama fark edilir bir iz bırakıyor. Bu parfüm, iris notasını zengin ve karizmatik sevenler için. Réserve Privée, iris ve viski akorunun sıcak birleşimi. Pudramsı şıklık, burada olgun ve çekici bir karaktere dönüşüyor. Gece kullanımında iltifat potansiyeli çok yüksek. Bu koku, sofistike erkek stilinin vazgeçilmezlerinden. Dior Homme Intense, iris notasının efsaneleşmiş hali. Pudramsı, derin ve inanılmaz derecede şık. Sessiz ama çok etkili bir karizma yayıyor. Bu parfüm yıllardır en şık kokulardan biri olarak anılmasının hakkını veriyor. Böyle özel içeriklerin devamı için abone olmayı unutma.